Tarım Teknolojileri Podcast'ine hoş geldiniz. Ben Başak, ben de Toprak. Herkese merhaba. Başak, geçen bölüm Ramirus'la çıkış öncesi ot kontrolünü konuşmuştuk hatırlarsan.
Evet.
Üreticiler için ne kadar kritik bir dönem olduğunu ve doğru ürünle başlamanın önemini vurgulamıştık. Kesinlikle Toprak. Ama hepimizin bildiği gibi tarladaki mücadele ekimle bitmiyor. Bitmiyor. Asıl maraton bitki boylandıktan sonra başlıyor. İşte tam bu noktada, yani çıkış yapmış o inatçı otlara karşı bir çözüme ihtiyaç duyuluyor. İşte bu bölümde tam da o çözümü Syngenta'nın geliştirdiği güçlü bir herbisit olan Avoxa'yı ele alıyoruz. Aynen. Avoxa, tarlada bitkinizle birlikte büyüyen yabancı otlara karşı geliştirilmiş adeta bir nokta atışı uzmanı. Çok doğru bir tanım Toprak. Avoxa çıkış sonrası uygulanan selektif ve sistemik etkili, yani çok özel bir ürün. Yani ne anlama geliyor bu? Şu demek. Sadece hedefindeki yabancı otu tanıyor, ekininize zarar vermiyor ve otun tüm damarlarında gezinerek onu kökünden kurutuyor. Anladım. Ama onu gerçekten pratik kılan bir sırrı daha var. Ah, sanırım neyden bahsettiğini biliyorum. İçindeki TEHP adjuvanı değil mi? Evet, tam olarak o. Yani üreticimiz ilacı hazırlarken tankın içine ayrıca bir yayıcı yapıştırıcı katmakla uğraşmıyor. Bu hem zamandan hem de maliyetten ciddi bir tasarruf demek. Aynen öyle. Fakat bence Avoxa'yı rakiplerinden ayıran en can alıcı özellik bu değil. Öyle mi? Nedir peki? Asıl devrim yaratan faydası geleceğe dönük olması. Kesinlikle katılıyorum. O meşhur kalıntı riskinden bahsediyoruz. Tam olarak o. Avoxa toprakta kalıcı kalıntı bırakmıyor. Bunun çiftçi için anlamı şu. Bu sezon buğday ektiniz, seneye mısır mı ekmek istiyorsunuz? Veya ayçiçeği. Hiç sorun değil. Toprağınız temiz olduğu için bir sonraki ürününüz güvende olur. Bu rotasyon planlamasında inanılmaz bir esneklik sağlıyor. Zaten ürünün sloganı da her şeyi özetliyor. Bugün için etkili çözüm, yarın için güvenli zemin. Peki Toprak, hangi otlarda ve hangi dozlarda etkili? Onu da dinleyicilerimiz için bir netleştirelim mi? Elbette. Dar yaprakların baş belası delice için dekara 135 mililitre, kısır yabani yaval ulafı için ise 120 mililitre dozunda kullanılıyor. Peki ya geniş yapraklılar? Geniş yapraklarda ise liste oldukça kabarık. Ballı baba, adi yavşan otu, papatya ve yabani hardal gibi otlar için genel doz dekara 150 mililitre. Ve uygulama zamanlaması. Bu çok önemli. Evet, çok. Çiftçinin en çok zorlandığı konulardan biri de doğru zamanı yakalamaktır. Avoxa bu konuda da büyük bir kolaylık sunuyor. Nasıl bir kolaylık bu? Şöyle, LG Albufera gibi ürünlerde kardeşlenme döneminden sapa kalkma dönemine kadar, yani oldukça geniş bir zaman aralığında uygulanabiliyor. Bu da o yoğun dönemlerdeki zaman baskısını ortadan kaldırıyor. Özetle tek bir uygulama yapıyorsun. Tek uygulama. Hem dar hem de geniş yapraklı otlardan kurtuluyorsun. LG Albufera'nın güçlü genetiği, Ramirus'un erken dönem kalkanı ve Avoxa'nın temizliği birleşince geriye sadece sağlıklı bir gelişim ve güvenli bir hasat kalıyor. Bu harika özetin ardından bir sonraki bölümümüzün konusunu da duyuralım. LG Albufera için en doğru gübreleme stratejileri ve kritik uygulama zamanlarını konuşacağız. Sakın kaçırmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kapatmadan önce üzerinde düşünmeniz için bir soru bırakmak istiyoruz. Bugünkü olan, modern bir bitki koruma ürününün etkili olması mı, yoksa bir sonraki ekime zarar vermemesi bir daha önemlidir? Hangisi sizin için öncelikli? Düşüncelerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın.